Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Her gün bir yaşımıza daha giriyoruz. Efendim bir süredir tren biletleri bulunmuyordu. Satış yapılmıyordu. İşte şu tarihten sonraya satış yok falan deniyordu. Nedeni belli oldu. Tam da tatile girecekken, yani okullar kapanacak, vatandaş işte trenle bir yere gitmek isteyecek. Normal tren ya da yüksek hızlı tren. Yüksek hızlı trene 6 ayda 4. zam geldi. Tam da dediğimiz gibi okullar tatile girerken, vatandaş treni kullanacakken. Yani bu kadar olmaz demeyin, neler neler oluyor. Örneğin Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı bugün ihracat şampiyonları ödül töreninde konuştu. Yani bu durmadan birbirlerine ödüller veriyorlar. Böyle bir şey var yani, ödül şampiyonları. Peki ihracat şampiyonlarına ödül verilmiş de ithalat şampiyonlarına da verilecek mi acaba ödül? Çünkü Erdoğan bu konuşmayı yaptığı gün ödemeler dengesi açığı açıklandı. Cari açık açıklandı. Hani enflasyonla mücadele etmeyeceğiz diyordu. Hem Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu hem Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, çünkü cari açığı kapatacağız böylelikle diyordu. Enflasyon önemli değil. Oysa Merkez Bankası'nın asli görevi enflasyonla mücadeleydi ama artık asli görev, anayasal görev filan bunlar ikinci plana düşmeye başladı maalesef. Şimdi cari açık rekorlar kırıyor. 12 aylık ödemeler dengesi açığı 25 milyar 700 milyon olmuş. Nisan'da sadece Nisan'da şurada size yanılmadan doğruyu söyleyeyim. 2.2 milyar 700 milyon lira değil dolar. Öbürü de 25 milyar 700 milyon dolar yine. Dolar kurundan hesap edin. Bu açık olmasının anlamı ne biliyor musunuz? Örneğin Nisan ayını alalım, 2 milyar 700 milyon. Demek ki ithalatla, yani dış alımla ihracat, dış satım arasında bu kadar fark var. Yani ithalat daha fazla. Biz daha fazla mal almışız. Halbuki neydi bunun amacı? İçeride daha çok üretip satacaktık. Şimdi üretimde bir sorun yok. Mesela sanayi üretimi rakamları artıyor. Turizm rakamları artıyor. Ne de var sorun? Sorun para politikasında. Peki bu değişecek mi? Hayır, değişmeyecek. Nereden biliyorsun Murat Yetkin, sen de çok kötümsersin demeyin bana. Sayın Cumhurbaşkanı aynen şöyle dedi. İşte o az önceki Şampiyonlar Ödül Töreninde hep diyoruz ya, birbirlerini kutluyorlar durmadan. Birbirlerine ödüller, plaketler veriyorlar. Herhalde Türkiye'de en çok patlayan sektör plaket sektörü. Yani bu arada dedi ki Sayın Cumhurbaşkanı, programdan geri adım atmamız söz konusu değil. Atmak yok dedi. Herkes hesabını buna göre yapsın. Zannedersiniz ki çok doğru uygulanıyor ve çok iyi sonuçlar alınıyor da ondan geri adım atmıyor Sayın Cumhurbaşkanı.
Tabii aksamanın da kabahatini çok güzel izah etti Cumhurbaşkanı. Yani uygulanan politikada hiçbir sorun yok ama Ukrayna-Rusya savaşı. Şimdi Ukrayna-Rusya savaşının sadece Türkiye'yi değil, bütün ekonomileri olumsuz etkilediği bir gerçek. Yani bunu kimse inkar edemez. Fakat Ukrayna-Rusya savaşı çıkmadan önce de Türkiye bir dibi görmüştü. Hatta o zaman Nebati Bakan böyle gözlerime bakın ışıldıyor filan, ışıltımı görüyor dostlarımız derken örnek veriyordu. Değil mi? Artık dibi gördük, bundan daha ötesi yok diye daha Ukrayna-Rusya savaşı çıkmadan söylüyordu. Oysa <laughs> işte bir başka dip gördük. İnşallah başka dipleri de görmeyiz. Şimdi programdan geri adım atılmıyor. Peki neden bunu söyledi Cumhurbaşkanı? Şundan söyledi efendim. Şimdi daha önce biliyorsunuz yine Nebati Bakan da Sayın Cumhurbaşkanı da ne diyordu? Haziran ayına kadar sıkıntı çekeceğiz. Ukrayna-Rusya savaşı vardı. Ona göre güya bu planlar yapıldı. Haziran ayına %50'yi görmeyiz ama o civara kadar geleceğiz. Daha Şubat ayında geçildi %50 biliyorsunuz. Şu anda resmi rakamla %73,5'tayız. %100'den fazla bağımsız kuruluşların tahminleri, İstanbul Ticaret Odası'nınki de %87,5. Şimdi buralara geldik. Şimdi tutmadı ya, Haziran Temmuz ayında tutmadı. Cumhurbaşkanı yeni bir hedef gösterdi. Sayın Cumhurbaşkanı'na göre Şubat ya da Mart ayında düzlüğe çıkacağız. Şimdi daha önce Haziran Temmuz'da düzlüğe çıkacaktık. Şimdi Ukrayna-Rusya savaşı yüzünden tutmadı ya, başka her şey düzgün gidiyordu. Ukrayna-Rusya savaşı tutmadı. O yüzden şimdi Şubat Mart'ta düzlüğe çıkacakmışız. Tam seçim öncesi. Değil mi? Yani bu erken seçim, baskın seçim filan şeylerin de ekarte eden, daha doğrusu işte ikinci plana düşüren bir açıklama. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın, açık söyleyelim, eğri oturalım, doğru konuşalım, seçime gidecek hali filan yok bu ekonomiyle. Ha, şimdi şöyle teoriler var. Efendim bir dış savaş, işte Yunanistan'la, Suriye'yle, orayla, burayla bir böyle bir savaş hali olursa bir yıl ertelenir filan. Ya böyle bir şey yok. Uluslararası sistem, bakın, birbirine hasım olan Amerika, Rusya filan da Türkiye'de Erdoğan'ın böyle bir savaş bahanesiyle, savaş hali bahanesiyle seçimi ertelemesini filan istemiyor. Yani bunun için ellerinden geleni yapıyorlar. Ha, <laughs> yani ne için ellerinden geleni yapıyorlar? Seçimler yapılsın diye Türkiye'de. Ya böyle bir duruma düştük arkadaşlar. Ya ciddi bir durum. Yani Yunanistan'la filan böyle zannedersiniz, yani siyasilerin açıklamasına bakacak olsanız çıktı çıkacak savaş yani. Gireceğiz Yunanistan'a. Ya da onlar bize girecek, biz de bilmem filan. Ya böyle bir şey yok. İki ülkede NATO üyesi, NATO'nun belirleyici güçleri var. Türkiye onlardan biri. Ama Amerika var, Almanya var, İngiltere var, Fransa var, değil mi? Nükleer güçler bunlar. Almanya değil ama İngiltere ile Fransa, Amerika nükleer güçler. Yani Rusya ile Ukrayna krizi gibi bir şey yaşanırken Türkiye ile Yunanistan'ın savaşmasına Allah aşkına kim hani izin verir? Allah'tan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar diyor ki böyle işte kırarız dökeriz diyenlere gereken cevabı Efes 2022 tatbikatıyla verdik, merak etmeyin diyor. Şimdi durum böyle. Suriye derseniz işte PKK'nın Suriye kolu açıklama yapıyor. Bize 72 saat mühlet tanıdılar filan diye böyle hani randevulu savaş dönemine mi girdik artık, ne oldu? Yanlış anlamayın. Her yayında tekrar ediyorum. Ben neden bir an önce Suriye'ye girmiyoruz filan demiyorum. Bir gazetecinin görevi ne savaş kışkırtıcılığı yapmaktır ne de yalana ortak olmaktır. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ya böyle bir durum yok. Yani hani ilk açıkladığında ta 23 Mayıs'tı değil mi? 23 Mayıs'tı Cumhurbaşkanı bunu ilk söylediğinde ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı? 26 Mayıs'ta Milli Güvenlik Kurulu toplanacak. İşte durumu değerlendireceğiz ve artık güney sınırlarımıza tamamen hakim olacağız. Böyle yandaş basın da haritalar yayınladı. Suriye, Irak sınırları boyunca böyle yüzlerce kilometre uzunluğunda 30 kilometre genişliğinde şerit. Şimdi o hedef düşe düşe düştü iki tane kasabaya. Tel Rifat ve Münbiç kasabalarına. Şimdi hal böyleyken Amerika ve Rusya ikisi de dediler ki ya yapmasanız iyi olur. Biz de hemen karşılığını verdik değil mi? Size mi soracağız diye. İşte bakalım şimdi 72 saat verilmiş, yandaş kalemler yazıyor 72 saat sonra girer. Peki tamam, güzel. Ama artık öyle geniş kapsamlı böyle Türkiye'de seçim erteletecek, hatta size söyleyeyim seçimlere kadar uzayabilecek bir operasyon falan yok. Bu bir yanılsama. Bunu görmemiz lazım. Bunu görmemiz lazım. Dolayısıyla hal böyleyken Erdoğan'ın bir erken seçime, baskın seçime falan gidecek hali yok. Zaten bize gösterdiği hedef ne? Şubat, Mart. Neden? Efendim Temmuz'da zam yapılacakmış ki o zamlar zaten şimdiden gitti. Yapılacak ne zamsa ki yapmak zorunda olduğu maaş düzenlemesini hükümet sanki bir lütuf gibi gösteriyor kamuoyuna. Ocak ayında da yapılacakmış düzenleme. Bu da lütuf değil. Zaten yasal olarak yapılması gereken bir şey. Ha ondan sonra diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı Şubat'ta Mart'ta düze çıkıyoruz. Herhalde Nisan'da şeyin süresi de bitmeden seçim kanunundaki değişikliklerin de 365 günlük süresi bittikten hemen sonra belki Nisan belki Mayıs'ta o zaman erken seçime, erken seçim diyemeyeceğiz ona ama Haziran'daki seçimi o zaman yapabilir. Neden? Neden? Çünkü bir daha aday olma şansını kendine vermek için. Anayasaya öyle bir torpil yerleştirilmiş ki bu son düzenlemelerle, hani Milliyetçi Hareket Partisi desteğiyle kabul edilen 2017 referandumundan sonra öyle bir hani mayın yerleştirilmiş ki efendim Meclis seçimin yenilenmesine karar verirse, velev ki bir gün önce olsun, Cumhurbaşkanı ikinci dönemini yapmamış sayılıyor. Görev yapmamış sayılıyor. Yani bu kadar yıldır Cumhurbaşkanı bizi yönetmemiş ve bir daha tertemiz aday olacak. Ya da tertemiz yanlış bir kelime oldu. Yani sanki çok düzeltelim. Yani hiçbir şey yönetmemiş, bu kadar hata yapılmamış filan gibi yeniden aday olmak için böyle bir şey yola gidebilir. Böyle de bir durum var. Ama arkadaşlar ekonomi iyi gitmiyor. Bu ekonomiyle ne baskın seçim ne erken seçim ihtimali yok. Elinde olsa Cumhur İttifakı, yani AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi seçimleri de erteleyecekler. Ama işte anayasa izin vermiyor buna. Savaş hali bile olsa ancak erteleme oluyor, iptal olmuyor. Böyle bir durumumuz var. Ha bu arada muhalefetin de ilk defa bir şey açıkladığını görüyoruz. Ekonomi planı. İşte Merkez Bankası bağımsızlığı, efendim Stratejik Planlama Konseyi ve Ekonomik Sosyal Konsey'e işlerlik kazandırılması zaten söz konusuydu. Buraya bir yeni komisyon eklendi. Hatırlayacaksınız, bunu size duyurmuştum ama adının ne olduğu belli değil demiştim. Devlette Hasar Tespit Komisyonu koymuşlar adını. Fena bir yaklaşım değil. Gerçekten de hasar var. Bürokraside hasar var. Devletin özellikle mali yapısında hasar var. Bakalım muhalefet söz veriyor. Biz iktidara gelirsek bunları düzelteceğiz diye. Bakalım o sözler tutulabilir mi iktidara geldiklerinde? İktidar derken Murat Sabuncu'nun bugün T24'te bir değerlendirmesi var. Metropol Araştırma Şirketi'nin verilerinden yola çıkmış. Diyor ki elde ettiği kulislere de dayanarak eğer diyor Altılı Masa Meral Akşener'i ya da Mansur Yavaş'ı aday gösterirse biz de kendi adayımızı çıkaracağız diyor. Selahattin Demirtaş muhtemelen olacakmış. Bu tabii Akşener ben aday değilim, yemin billah aday değilim diyor. Mansur Yavaş anketlerde en yüksek oy oranına sahip görünüyor. Bu durumda Kemal Kılıçdaroğlu'yla Ekrem İmamoğlu kalıyor geriye. Eğer HDP'nin oyları alınmak isteniyorsa. Yok değilse ikinci tura kalır bu seçim. Bu seçim ikinci tura kalır. Çünkü ilk turda ne muhalefet adayının ne iktidar adayının tek başına %50 artı bir oyu alacağı bugün görünmüyor. Ha ondan sonra o birinci turla ikinci tur arasında neler olur Türkiye'de artık yaşayıp göreceğiz. Yaşayınca neler görmüyoruz ki, değil mi? Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.